Merhaba arkadaşlar, bugün bebek yoğurdu yapıyoruz. Malzemelerimiz bir litre pastörize süt. Bir pakette ben Activia'nın bu probiyotikli yoğurt mayasını kullandım. Yaklaşık bir yemek kaşığı oluyor bu da. Toz mayalar var, onları da tercih edebilirsiniz. Şimdi bir kaba boşaltıp pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Evet, güzelce çırptık. Bu arada da fırınımızı yüz derecede on on iki dakika arasında çalıştırıyoruz. Pastörize sütler ılınsa yeterli deniliyor ama ben bir taşım kaynatacağım. Burada da yoğurtlarımı koyacağım. Kavanozları yıkadım. Kurumasını bekliyorum. Evet, sütümüzü bir taşım kaynattık. Şimdi sıcaklığının yeterli olup olmadığını nasıl anlarsınız onu söyleyeceğim. Ee, küçük parmağınızı batırın. yedi sekiz saniye dayanabiliyorsanız olmuş demektir. Ya da yiyecek ısı termometreleri var. Ondan tercih edebilirsiniz. Şu şekilde sıcaklığının kırk dört kırk altı derece arasında olması gerekiyor. Şimdi bizim sütümüze bakalım kaç derece. Evet, kırk beş buçuk derece. Bizim için şu an yeterli. Şimdi e, yoğurt mayasına bu e, sütten bir kepçe kadar alıyorum. Evet, şimdi pürüzsüz olana kadar yine çırpıyoruz. Bir yarım kepçe daha ekleyeceğim. Şimdi bu karışımı süte ekleyip karıştırıyorum. Evet, şimdi kavanozlara boşaltıyoruz karışımı. Bu boyutta kavanoza üç adet çıktı bir litre sütten. Sonrasında e, ağızlarını sıkıca kapatıp bir örtüye saracağız arkadaşlar. Bu şekilde sarıp fırına koyuyoruz. altı saat bekliyoruz. Kapakları açık şekilde buzdolabına koyuyoruz. Sabah aldığımda bu şekildeydi arkadaşlar. Gayet güzel tutmuş. Bir sonraki videoda bebekler için lor peyniri nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bebeklerimize afiyet olsun.